Evet arkadaşlar, bugün yeni bir problemle karşı karşıyayız. Arabamızda klima gaz kaçağı var. Biz bunu e, hava yöntemi sistemiyle tespit ettik. Şuradan havayı bastığımız zaman şöyle nasıl gösterebilirim size. Şurada tüpün büyük bir ihtimal filtresini değiştiren arkadaş, şöyle gösterebilecek miyim? Şurada bir beyazlık var. Görüyorsanız şöyle parmağımın ucundan göstermeye çalışayım. Şurada bakın. Gösteremedim. Tam şu beyazın olduğu yer. Parmağımın tam ucu. Burada hava kaçağı var. Şu şekil gördüğünüz gibi zaten bir beyazlık var. Bu şu şekil kapattığımız zaman şey oluyor. Kapanıyor. Açtığımız zaman açılıyor. Tüpün büyük bir ihtimal filtresini değiştiren arkadaş bu hortumu kırdı. Ondan sonra arabada gaz kaçağı başladı. Şimdi biz bunu söküp çıkartacağız. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Ama yine şöyle söyleyeyim. Bir tane video yok. Yine ilk videoyu çeken benim. Buradan sökeceğiz. Şuradan bir yerden şunu alacağız. Bir şekilde şuradaki beyin tarafından bir şeyler sökeceğiz. İlk defa sökeceğiz yine. Bir tane bile video olmadığından dolayı ilk biz sökmüş oluyoruz. Sizlerle birlikte hem paylaşım yapacağız, hem arızayı göstereceğiz. Kaynağını yaptıracağız. Gazını bastıracağız. Bu işlemi de bu şekilde halletmiş olacağız. Ara ara çekim yapacağım. Dediğim gibi yine tek başımız olduğumuz için aracımız sanayide. Sanayiye getirdik. Burada uygun bir köşe bulduk. Burada ufak tefek sökerekten devam edeceğiz. Söktükçe göstermeye çalışacağım. Önce şuradan başlayacağım. Şu vidadan söküp sonra şuradan söküp teker teker göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, önce şunu göstereyim. Biri on dokuz, biri on altı. Önce bunu söktük. Bundan sonra şurada bir bağlantısı var. Yıldız tornavida. Şunu söktükten sonra burada yine on var. Onu söktük. Yıldız tornavida söktükten sonra ayırıp bunu açılıyor bu. Açıldıktan sonra bunu alıyorsunuz. Bundan işimiz bitti. Burada on vidası var yine. Şurada tüpün beyni var. Zaten hepsi aynıdır. Bu da sekiz. İki tane şöyle sekiz vidası var. Bunu aldıktan sonra şöyle gösterebilecek miyim? Yan gösterelim. Şurada giriş var. Şuradaki sekiz ya da on vidayı aldıktan sonra bunu inşallah kolaylıkla çıkartacağız. Hemen kaynağını yaptırıp söktüğümüz zaman da yine çekeceğiz. Ara ara böyle çekmeye devam edeceğim.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çekmeye devam ediyoruz. Şimdi borumuzu yerinden söktük. Şöyle gösterelim. Çıkarttık. Görebiliyor musunuz? Şöyle hafif bir asılmanızda sallayaraktan çıkıyor. Onu oradan çıkarttıktan sonra size burada tüp beyni engel oluyor. Tüp beynini sökmeniz için şunun iki tane on civatası var, onu söküyorsunuz. Tüp beyninin bir tane şurada vidası var. Şöyle görebiliyor musunuz? Şu kısımda parmağımın ucunda gösteriyorum. Bir tane de tam şunun alt kısmında. Şöyle. Şöyle gösterebiliyor muyum? Tam parmağımın ucunda. Bunu da söktükten sonra tüp beynini şöyle açabiliyorsunuz. Boruyu mecbur çıkartmak zorundayız. Bunu da tabii gevşetin. Bunu da biz şöyle söktük, kenara aldık. Şimdi borumuzu çıkartacağız hayırlısıyla. Arkadaşlar borumuzu aldık sonunda. Biraz fazla uğraş verdik ama yani kaçıran yerimiz şurası. Şöyle odaklayabilir miyim? Tam şu kısım. Şöyle. Tam şu uç kısmı. Şimdi bunu, evet arkadaşlar, kaynak yapılacak yerimiz buraydı. Telefon çaldığı yerde kaldı. Bu şekilde içine bir şey düşürmeden hemen kaynağını yaptıracağız. Getirip yerine montajını yapacağız. İnşallah bu dertten de kurtulacağız. Şöyle gördüğünüz gibi içinden akıyor. Kaynak yaptıktan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, kaynak işimiz bitti. Şimdi şunların uç kısımlarını klimacıdan az bir şey yağ alıyorsunuz. Klima yağıyla yağlayıp bunlar çok dikkatli bir şekilde geçirmeniz gerekiyor. Şöyle üç kısım aynı şekilde burada da. Bunları yerine geçirdikten sonra, geçirmeden önce yağ çaldıktan sonra çok dikkatli geçirmeniz gerekiyor. Çünkü yoksa herhangi bir oturmamazlık olduğu zaman buralardan klima gaz kaçıracak. Gaz kaçırdığı zaman da işimize gelmez. Bu kadar verdiğimiz emek, işçilik hepsi boşa gider. Siz de istemezsiniz, ben de istemem. Şimdi e, kaputumuz kapalıydı tabi diyeceksiniz bunun orada ne işi var. Kaputumuz kapalıydı çünkü sağına soluna malzemeleri yerleştirdik. Git gel yaptık. Takalım, gazımızı basalım. İnşallah böyle bununla kurtuluruz. Gerçekten sanayide işler zor. Adam e, bunu yapmak için sadece sökmek için beş bin lira para istiyor. Haklı da çünkü bayağı bir zor yerde sökmediğini yer kalmıyor. Devam edelim. Arkadaşlar montajımızı bitirdik. Dediğim gibi şunlar şuraya aynı şekilde burada. Bunları klima yağından yağlayacaksınız. Geçme şekilleri aynı şekil. Buradaki vidasını söktük. Sadece şu biraz yerine oturmadı. O can sıkıntısı çok da değil. Tüpün hortumunu yine sıktık. Gördüğünüz gibi Yani bizim kırılan yer şurası. Tam yani şu hortumun arkası. Gördüğünüz gibi kaynak yaptığımız. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık, bitirdik. Klima yağı kullanmayı unutmayın. Şöyle. Klima yağı kesinlikle kullanın. Bunları birbirine geçtirdiğin yerde çok güzel geçmesi lazım. Buradaki vidayı sökmeniz gerekiyordu. Söktük, taktık. Aynı şekilde burada bir on var. Aynı onu da sökmemiz gerekiyor. Tüp beynini sökmeniz gerekiyor. Şurada bir sarı kafalı vida var. Gördüğünüz gibi bir orada, bir de bunun altında. Bunu da sökmeniz gerekiyor. Böyle bir yerde kırığınız varsa. Şu tüp filtresini değiştirirken önce bu tarafı söktürün, sonra alın. Çünkü bunun başka bir kırılma sebebi yok. Şöyle göstereyim. Kaynak yaptığımız yer tam hortumun arka tarafı. Şöyle parmağımın ucuyla görmüşsünüzdür. Yani bu hortumu çekerken buradan büyük bir ihtimal buna değdi. Bu da bunu kırdı. Başka bir şekli yok. Beynin zaten vidaları burada. Arka tarafta bir on somun var. Şu an bütün işlemimizi bitirdik çok şükür. İnşallah başka bir şey çıkmaz. Baya bir zor yerde. Kolay yerde değil. Devam edelim. Gazımızı basalım. Önce bir hava basalım. Var mı yok mu? Sonra bir de gazımızı basalım. Bu dertten kurtulalım. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızı bağladık. Şu an vakum yapılıyor. Şöyle göstereyim. on üç dakika demişti. Bunlarda bir yüz otuz dört, bir de e, yüz yirmi üç Y F. Bizimki iki bin on dokuz model olduğu için şurada da yazıyor Y F gaz var. Bu Y F gazda şimdi vakumlama yapılacak. Yapıldıktan sonra da gazı basılacak. İnşallah herhangi bir şey çıkmadan kurtulacağız. Takipte kalalım. Unutmayın. Burada gazın kodu yazıyor. yüz yirmi üç Y F. Bu cihaz hepsini basıyor. Evet arkadaşlar, şu an dört dakikalık bir kaçak kontrolümüz var. Şöyle gösteriyorum. Şu an kaçak kontrolü yapıyor. İnşallah çıkmayacak. <laughs> Biz de devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaçak kontrolümüz bitti. Şu an gaz dolduruluyor. Şöyle göstermeye çalışayım güneş. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, artık klima işlemimiz tamam. Gayet güzel çalışıyor. Gayet güzel soğutuyor. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Yani anlatmaya çalıştık, göstermeye çalıştık. Bir şekilde yani elimizden geleni yaptık. Bize düşen buydu. İnşallah sizin de böyle ufak bir sıkıntınız olur. Tek seferde hallolur deyip kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın diye son dileğimizi de iletiyoruz. Kanalımızı takip edersiniz etmezsiniz siz bilirsiniz. En azından videoyu izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Bir eline sağlık diyebilir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla, sağlıcakla kalın.